Merhaba arkadaşlar. Borsa İstanbul'da Altınay hisse analizi yapalım. Altınay'da özellikle dört saatlik zaman diliminde on beş seksen dört üzerinde işlem göremiyoruz. Şu bölgede bir üzerinde kaldık. Tekrar düşüş geldi. on dört kırk altı destek noktası, on dört buçuk destek diyelim. on beş seksen dörtte de direncimiz var. Alış teyit devam. Bu direnç kırılmadığı sürece dört saatlik zaman diliminde Altınay savunmayla alakalı çok da yukarı yönlü bir hareketlilik bekleyemeyiz. on beş seksen dört üzerinde kalıcılık sağlayabilirse on altı, on yedi ve on sekiz kırk bölgeleri hedef noktası olarak görülebilecek noktalar dört saatlik zaman dilimi için söylüyorum. on dört buçukların altında da kalıcılık sağladığı takdirde ciddi anlamda aşağı yönlü hareket edebilir. Günlük grafikte on sekiz seksen altı. Hisse bu fiyatın altına düştüğünde Perşembe otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihinden itibaren burayı bir kez test ettik ve ardından tekrar bir test aşaması gerçekleşmedi. on dört kırkların altında kapanışlar Altınay savunmayla alakalı aşağı yönlü hareketliliği getirebilir. Altınay'ın takibinde orta vade hisse yatırımcıları için on sekiz seksen altı kontrol edilmesi gereken bir fiyatlanmadır. Bu direnç kırılmadığı sürece de kalıcılığı Altınay'ın bu bölgede devam ediyor arkadaşlar. Uzun vadeciler için öncelikle bir düşen direnç trend fiyatlanması var. Satış sinyali devam ediyor. İğne atmış olduğu on dört otuzlar altında işlem on iki on yedi, dokuz yetmiş beş, sekiz altmış sekiz şeklinde de uzun vadede dahi hala satış sinyali aktif devam ediyor. Hisse kesinlikle on sekizlerin yirmilerin üzerinde işlem görmesi gerekiyor. Aksi takdirde sıkıntılı süreç içerisindedir. Aşağı yönlü hareketlilik tüm zaman dilimlerinde şu an için devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar Altınay savunmayla alakalı. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını alıp kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram, YouTube üzerinden bize ulaşım sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda internet sitemizden de profilimizden yine sistemi alıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Altınay ara bölgelerde kar veren hisseydi. Bakın şu bölgenin karı yüzde beş, şu bölgenin karı yüzde dört nokta doksan sekiz, yine alış teyit yüzde dört kırk dokuz. Altınay savunma şu bölgede yüzde sıfır otuz iki hareketlilik geldi. E, bu bölgede de yüzde on bir. Yani Altınay yazılımı kullanan arkadaşlar dört saatlik zaman diliminde şu bölgede nereden baksanız yüzde yirmi bir kar marjı yakalamış durumdalar. Dikkat edilmesi gerekiyor. on beş seksen dört kırılabilirse olumlu diyeceğiz arkadaşlar.